Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yeni gelen süper nişancı destesinden 5 adet açacağız. Hemen ilk destemizle başlıyoruz. Umarım efsaneler çıkar. Bu arada arkadaşlar bu kartlardan efsane çıkma olasılığı altın destelerden çıkma olasılığı eşit imiş. Yani 5 tane de iş çıkaramayabiliriz. Bakalım, bismillah. <laughs> Aa, efsane geldi. Hiçbir şey yok derken. Abi alt dese neyse, bu lazımdı bana galiba. M200. Artık AWP tek atmadığı için cheytac'a döndük. Tekrar aç abi. Bir efsane daha gelsin. Abi bu ne yaygın ya. AWP kırmızı alev. Neyse devam. Süper nişancı ama hep yaygın. Aslında güzel şeyler veriyor ama hiçbiri bana lazım değil ya. Abi hadi bir tane daha efsane ver ya. Oo, MPT-76'ya üst eklenti çıktı. Bir de cheytac çıkar. AWP de olur aslında. Çok güzel bir AWP'm vardı ama kullanamıyorum artık. Nadir nadir nadir. Oo, TSR1 AWP. Vendettam var benim ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Yine umduğumuz gibi şeyler çıkmadı. Bir tane efsane çıkarmayı başardık. 5'te 1 aslında fena değil. Eğer sevilirse yine bu seriye devam edeceğiz. Vaktimiz oldukça bol bol deste ve kasalardan açacağız arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızla da ben mutlu oluyorum. Onların hepsini tek tek okuyorum. Beğendiklerime kalp bırakıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.